Aga o kadar iyi oynuyoruz ki adamlar rütbemizi sordu. Şimdi neden öyle yazdığımızı gösterelim.
Hayda.
Andaki diyelim. Aga bana sorarsan kuantum fiziğinin asıl yapımcısı Aristoteles'tir. Sen ne düşünüyorsun? Ya iğrenç herif, saygısızlık yapma ya.
Hayır aga. Ne saygısızlığı. Annesiyle vs atmasını söyledim.
Aga arkalıyorum.
O adam üstteymiş lan.
Oho kaldık gene 2v1.
Bayram bayram.
Flash. Lan lan zaman bana karşı oynuyor.
Hadi.
Şu an ayağımla oynuyorum, haberin olsun. Kanka görmedim varsayıyorum. Lan harbi görmedi. <laughs> Bekle bekle. What? Dur yoksa dubstep. Bakın şimdi bu arkadaş tabanca satın almadı.
Пацаны, Russia. Пацаны, Russia.
Ulan Recep gene mi öldün?
Ne alaka ah.
Bak şimdi kanka smoke atıyorsun, adam oraya doğru fokuslanacak otomatik olarak. Buraya güzel bir flash ve mükemmel bir frag. Ananı Aa!
Ya kimsin sen ya? Bak bak diğerini de ese.
Sonuçta atacağını söylemeden aga yani HS HS'dir.
Yani.
Ya oğlum sen de ne zorladın ya?
A few moments later.
Sence bana karşı bir şansın var mı?
Bence var.
Ananı Aga Fenerbahçe'nin stratejisi hakkında ne düşünüyorsun?
Bak harbiden Neymar'ın yaptığı o ravaşata.
Değil mi ya Muslera canavar anasını satayım.
Allah aga Demba Ba sahalara geri döndü. Emekli olmuş muydu ki? Neden ikimiz aynı anda aynı şeyi çekiyoruz?
Ne? Dur ne? Aga lütfen düşündüğüm şey olmasın ya.
Oldu bile.
<laughs> Kesin lose yiyeceğiz bu round.
Aga yemeyecek. Aga. Hayır biz globalız dedik ya, adamlar çok alındı galiba. GG'sin.
Bence de. Ne? Lan o neydi?
Kuş kuş.
Şşt ses yapma.
Surprise, motherfucker.
Ya ne diyorsun Recep ya? Harbi sıkıldım artık. Bu ne kolaylıktır ya.
Sen anan yani.
Aga go bende.
Senin anana avradı. Nasıl abi, yarım saattir sana vuruyorum. Sen iki vuruşa nasıl beni öldürebiliyorsun? Anlamıyorum, armor Falan mı benimkinden fazla? Nasıl bir mantık?
Aga dur çıkma. Lan.
O flash ben yedim ya enayi.
Aga dur bak midi kapatacağım.
Adam seni vurmadı ya. Mükemmel ya.
Ya oğlum. Ne yapıyorsun?
Rush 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 rush.
Aga bu sefer o midi kapatacağım. <sighs> Pes ediyorum. Aga hiç yalamana gerek yok, AWP'yi vermeyeceğim.
360 atacağım.
Ha, aynen kanka atma şu an.
Atmazsam bir dahaki el ben sana AWP vereceğim.
Aga eğer midden kimseyi öldüremezsem AWP'yi sana bırakacağım.
Hadi.
Bak şimdi izle.
360 atmam.
Hello motherfucker.
Ne?
<laughs>
Neden o dururken ben?
Katkısız çöpler ya. Gene mi hepiniz öldünüz? İlla ki birisi buraya gelecek.
Anladık, AWP'm var hadi. <laughs> Ya.
Arkacı! Al işte bizim çöpler gene iş başında ya.
Aga biz sana bıraktık ya sen 2v1 at diye. İkisinin de canı az, ikisini de vurdum.
A few moments later.
Helal lan.
Arkadaşı nerede ha?
Bak.
Yok nereye kaçıyorsun ha? Tam böyle olmayacak. Fake.
Bak.
<laughs> Mal.
Şeyin olsaydı alırdım bu arada.
Hadi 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 hadi. Neden? Aldın geldi mi? <laughs>
<laughs> Neden ya?
Aga T-base tutuyoruz gel.
Okey. Vuramayan
Gel. <clears throat> Al bu sefer adamı ters yatıracağım gel.
enayi, enayi.
FF. Aga dur bir taktik deneyeceğim.
Deagle'la alacağım.
Aha geliyor geliyor. Aga dur, bu sefer olacak. Aga oyalayın az, geliyorum. Hello you, what's up motherfuckers? Pff, kolaydı.
Beleşçi arkacı gevşeğin önde güveniyor.
Boş yapma yar.
And that's when you go to start your car.
Спасибо.
Ну нет, ну нет, бля!
Иди нахуй, мудак. Не меня. Нарык, дай Азимов, или я тебя убью, на... Все, сука. Дай, дай. Блять, калаш спиздили. У меня ничего нет, у меня бабок нет, дайте что-нибудь.
Спасибо, сыночек, я люблю тебя.
<laughs>
Oh my.
Ah!
Сука.
Ah! Al işte.
Пожалуйста, тащи.
Şimdi burada duracağım ve adamın neden o bombayı almaması gerektiğini söyleyeceğim.
Он походу перетянется. А, нет. Лучше, ну просто похвали.
Oh evet, hadi yalayın beni hadi. Ah ah.